Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde İngilizce'de bir cümle nasıl soru yapılır ondan bahsedeceğiz. Hemen örneklerimize başlıyoruz. Birinci örneğimizde bize ne deniliyor? Esra is writing a letter. Bize verilen bu cümleyi soru yapınız diyor. Çocuklar, en temel kural şu. Bize verilen cümlede iki tane fiil varsa, yani bir yardımcı fiil ve bir esas fiil varsa ne demek istiyorsunuz hocam? Cümlemiz neydi? Cümlemiz bu. Esra is writing a letter. Bize bir cümle verilmiş. Bu cümlede iki tane fiil varsa bunlardan bir tanesi is, bu yardımcı fiil, öbürü de yazmak. Bu da esas fiil. Yaptığımız şey yardımcı fiili cümlenin başına almak. O zaman bize verilen örneklere bakalım hemen. Bize verilen örneklerde ne var? Tek şıkta bu gözüküyor. Yani yardımcı fiilimiz is olduğuna göre bu olmaz. Olmaz. Tek cevabımız var. Is'le verilmiş olan cevabımız is Esra writing a letter? İkinci soruya bakalım. Ne diyor ikinci soruda bize? Yani cümleyi yazalım önce. Cümlemizde ne var? Cümlemiz they play football. Gördüğünüz gibi bu cümlede bir tane fiil var. Bu cümlede yardımcı fiil gözükmüyor. Yok. O zaman cümlenin fiiline bakıyoruz. Fiilimiz ne? Play. Ve bu fiilimiz kaçıncı halde? Bu fiilimiz birinci halde. Yani yalın halde. Yani hiçbir ek almamış. O zaman eğer cümlemizdeki fiil birinci halde ise biz bu cümleyi soru yapmak için do yardımcı fiilini kullanıyoruz.
Bakalım hemen yine sorumuza. Ne dedik? Cümlemizde yardımcı fiil yok. Yani they play football cümlesinde are yok. Yazamayız. Were yok. Yazamayız. Have yok. Bunu da yazamayız. Peki hocam diyeceksiniz, do da yok ama. Kural şu. Eğer are, were, have olsaydı onları yazmak zorundaydık. Do olumlu cümlede olmaz. Peki hocam biz do'yu yazacağımızı nereden anladık? Bize verilen fiil play. Ve biz ne dedik? Play fiilin birinci hali. O zaman biz bunu soru yapmak için do yardımcı fiilini kullanıyoruz. O zaman cevabımız nedir? Do they play football? Üçüncü sorumuzdayız. Sorumuz ne? Sorumuz Cem can speak English. Cem İngilizce konuşabilir. Burada da bir modal, kip, bir de fiil var. Yani bir can var. Hani yardımcı fiil diyeceğim ama bu be, do, does veya have bunlardan biri değil. Bu bir kip. Kip dediğimiz üç tane almışız. Modal. Ondan sonra esas fiil. Eğer cümle iki bölümden oluşuyorsa, yani iki tane fiil varsa öyle diyelim. Yani bir can var, speak var. O zaman can'i cümlenin başına alıyoruz. Bakalım yine sorularımıza. Yukarıda is yok. Yani şuraya bakıyoruz. Can speak var. Yani is olmadığı için gitti. Was olmadığı için gitti. Has olmadığı için gitti. Ne var burada? Can var. Can olduğuna göre bize verilen cümlede de can var. Yardımcı fiili veya modal'ı cümle başına aldık ve o cümleyi soru yaptık.
Arda drinks tea. Yine ne yapıyoruz çocuklar? Bize verilen cümleye baktık. Bir tane fiil var. Bir tane fiil varsa ne yapıyorduk? Bize verilen fiil birinci halde mi? Bize verilen fiil S'li mi? Yoksa bize verilen fiil ikinci halde mi? Peki baktık. Bize verilen fiil S'li. O zaman neyi kullanıyorduk? Does'ı. Hemen şıklarımıza bakalım. Bunlar gitti. Çünkü does kullanacağız. Peki hocam iki tane does var. O zaman bir kural daha hatırlayacağız. Yani bunları seçerken hangisini seçeceğiz? Kuralımız şu. Eğer çocuklar does yardımcı fiilini kullanıyorsanız, yani cümlede does varsa, cümledeki fiil yani esas fiil ki bizim esas fiilimiz drink, yalın halde olması gerekir. O zaman bunu gördüğümüz şey cevap nerede? Yani does drink'li olan cevabı seçmeliyiz. Bakalım. Does Arda drink tea? O zaman cevabımız bu. Bunu niye seçtik? Does'ı kullandığımızda fiil daima yalın haldedir. They won a lot of medals. Onlar birçok madalya kazandılar cümlesini soru yapınız. Yine çocuklar bu cümlede gördüğünüz gibi bir tane fiil var. Yani bu var. Kazandı anlamına geliyor. Kazanmak fiilinin birinci hali bu. Bu V bir. Yani yalın hali. Won fiilin ikinci hali. Eğer cümlede fiilin ikinci hali varsa o zaman biz did yardımcı fiilini kullanıyoruz. Hemen bakalım cevaplarımıza.
Were var gitti. Bu var gitti. Did'i kullanıyoruz dedik. O zaman A ve D şıklarından birini seçmemiz lazım. Yine bir kuralımız daha var. Diyor ki bize, eğer diyor siz cümlede did'i kullanıyorsanız, yani cümlede did varsa peşine gelen fiil, fiilimiz neydi bizim? Kazanmak. Ne dedik? Did varsa peşine gelen fiil yalın halde olmak zorunda. O zaman bakalım şıklarımıza. A şıkkında ne var? Did var ama peşine gelen fiil yalın halde değil. Yani şundan bahsediyoruz. Did'den beraber won olmaz. Gitti. O zaman cevabımız did they win a lot of medals? Bu sorumuzda ise iki tane yardımcı fiil var. Ne var burada? Were artı sleeping. Yani we were sleeping. Biz uyuyorduk. Dedik ki eğer bir cümlede iki tane fiil varsa birincisini cümlenin başına alıyoruz. Yani o zaman burada were yardımcı fiili cümlenin başına gider. Baktık hemen. Hocam iyi güzel. Were yardımcı fiili cümlenin başına gitti ama üç tane var. Çocuklar, eğer cümlede yardımcı fiil varsa cümledeki fiile dokunmuyoruz. Yani aynı şekilde bırakıyoruz. Peki ne diyorsunuz hocam? Bakalım. Bizim cümlemizde were var mı? Var. Başa aldık mı? Aldık. Hepsinde başa aldık. Peki bizim cümlemizdeki ikinci fiilimiz ne? Sleeping. Öyle değil mi? Yani bize verilen fiil bu.
O zaman bu fiile dokunmamamız lazım. Buraya bakalım. Sleep olmuş. Buraya bakalım. Slept olmuş. Biz ne dedik? Bunlar olamaz. Yani aynı şekilde kalması gerekir. Hop, hop. Son cevabımız nedir çocuklar? Cevabımız were we sleeping? Berrasu cleaned the table. Berrasu masayı temizledi. Cümlemiz bu. Peki ne yapıyorduk? Bu cümlemize baktık. Cümlemizde ne var çocuklar? Bir tane fiil var. Bu fiilimiz ne? Bu fiilimiz cleaned. Temizledi. Bunun birinci hali çocuklar bu. Bu V bir. Cleaned. Bu V iki. Ve biz şunu biliyoruz. Eğer cümledeki fiil ikinci halde ise biz yardımcı fiil olarak did'i kullanıyoruz. Hemen elememize geçelim. O zaman bu C ve D şıkları gider. İkisinde de did var. Peki diğer kuralımız neydi? Diğer kuralımız da şuydu. Did yardımcı fiilinden sonra gelen fiil bir olmalı. E peki biz did yardımcı fiilini kullandık. Bizim fiilimiz neydi? Fiilimiz, cümledeki fiilimiz buydu. Ama ne diyor bize? Did varsa fiilin birinci halini kullan. O zaman clean olması gerekir cevabımız. Peki hemen bakalım. Şuraya baktık. Burada cleaned yazıyor. O zaman bu olamaz. Cevabımız did Berrasu clean the table? Did ile beraber fiilin yalın hali kullanılmış. Burada ne var? Yine iki tane fiil var. They have slept. Onlar uyudular. Yani have artı slept. İki tane fiil var. Biz ne dedik? Cümlede iki tane fiil, tabii yardımcı fiil değil esas fiil varsa birincisini cümlenin başına alırız. Hemen alalım.
Yani bunlar olamaz. Mantığı anladık artık. Hocam aldık ama A ve C şıkları kaldı. Diğer kuralımız neydi? Bir cümlede iki tane yardımcı fiil varsa, daha sonra iki tane fiil varsa yardımcı fiili başa alırız. Yardımcı fiili başa aldığımızda başka bir değişiklik yapmayız. Cümlede yardımcı fiil ve fiil var. Hemen görelim. Yani cümlede ne var? Have slept var. Yani iki tane fiil var. Ne dedik? Yardımcı fiili. Have yardımcı fiil. Başa aldığımızda, yani cümlenin başına aldığımızda başka bir değişiklik yapmıyoruz. Şu an bakalım C'de ne var? Pardon, A'da ne var? Fiili değiştirmiş. Bitti. O zaman cevabımız C şık. I was walking. Bu cümleyi soru yapacağız. Artık anladık diye düşünüyorum. Bu cümlede, bu cümlede de iki tane fiil var. Öyle değil mi? Ne mi diyorum? Şunu söylüyorum. Was walking. Devam edeyim. Was walking. Dedik ki bir cümlede iki tane fiil varsa birincisini cümlenin başına alıyoruz ve başka bir değişiklik yapmıyoruz. Bakalım hocam hepsinde was var zaten. Almışız. Başka bir değişiklik yapmıyoruz dediğimize göre cevabımız was, özneyi değiştirmedik. Was I walking?
Son sorumuz en zor soru aslında. Niçin en zor soru? Önce şöyle başlayalım. Bize verilen cümlede bize verilen cümlede yani students did their homework. Students did their homework. Öğrenciler ödevlerini yaptılar. Bize verilen cümlede bir tane fiil var. Değil mi? Did da neydi? Yaptı anlamına gelen kelimemizdi. Yani fiilimizdi. Peki bunun yani bu fiilin bu fiilin birinci hali do. O zaman do yapmak demek fiil bir. Did yaptı demek. Bu da fiil iki. Yani cümlemizde bir tane fiil var ve o fiil de ikinci halde. O zaman yardımcı fiilimiz did. Hemen elemeye başlayalım. Hocam yardımcı fiili bulduk ama üçünde de did yazıyor. Peki kuralımız neydi? Did yardımcı fiilinden sonra gelen fiil, yani did'i soruda kullandık. Peşine yazacağımız fiil birinci halde olacak. Did yardımcı fiilini yaz. Sonra ne yapıyoruz? Cümledeki fiilin, bu cümlemizde ne vardı? Did vardı, hatırlayalım. Cümledeki fiilin birinci halini yaz. Peki o zaman did in birinci hali do. Bakalım şimdi. Hepsinde did var. Şimdi birinciye bir bakalım. Birincide did var ama cümledeki fiil yok. Ha, bu yardımcı fiil. Hani biz did'i görünce, biz bunu görünce Bunları yazdık. Yani fiilin ikinci halini gördük ve dedik ki bu cümlede did olacak. Yani biz bunu buraya yazmadık. Peki, yani bizim cümlemizde did var. Yardımcı fiilimiz, yani fiilin ikinci hali var. Did'i yazdık buraya. Sonra ne diyoruz? Cümledeki fiilin, yani cümlemizdeki fiil did. Onun diyor birinci halini yaz. O zaman did'in, yani bu cümledeki did'in birinci hali ne? Do. Yani diyor yazacağımız cümlede diyor do olması lazım. Birincide do var mı? Çocuklar, did students, burada fiil yok. Did students, bak burada did var ama bize ne diyor? Did'in birinci halini yaz diyor. Yani bunu yazamayız. Sonra did'in birinci hali bu. Bunu görelim. Yani cümlemizde çocuklar did var. Bunun birinci hali bu. O zaman cevabımız did students do their homework? That's the end of this video. I hope it will be useful for you. Thanks for watching the videos. Thanks anyway. Bye bye.